Allah'ın ikramları nelerdir?
Güzel gözüm, her şey ikram, meyveler, sebzeler, güzellik, sevgi, iman, yani arabalar, bilgisayarlar, ayakkabılar, ceketler, paltolar, halılar, mobilyalar, ne görüyorsun? Hepsi Allah'ın ikramı. Yani cennetteki sistemin aynısı burada işliyor fakat insanlar farkına varamadılar. Aynı sistem var yani. Şu anki işleyen sistemle cennetinki arasında fark yok. Görüntü olarak oluşuyor. Bilgisayar fabrikada yapılıyor zannediyorlar. E, marangozda mobilya yapıyor <laughs> zannediyorlar. İşte tekstil fabrikasında da kumaş oluyor zannediyorlar. Değil. Hepsi cennet modelinde doğrudan Allah tarafından yaratılıyor. Aslında bu sistemi bir teknik olarak daha detaylı anlatsak daha iyi kavrayacaklar. Yani bu inanç meselesi direkt teknik bir gerçek bu. Yani aynısıdır cennetlik sistemin. O zaman cennette de istediğin bilgisayar falan her şey var. Fabrikadan mı geliyor? Nereden geliyor? Su bardakları var. Paşa bahçede oluyor burada diyorsun. E orada nerede oluyor? Aynı sistem. O sistem benzerliklerini iyi anlatırsak daha iyi kavrayabilirler.